Mı?
Ee, evet yapıyorum. Bir saniye. Ee, Eğlence Makinesi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muzaffer.
Ben de bana.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft Minecraft Pocket Edition on nokta sıfır bölüm altı Türkçe. <laughs> Ee, biz Baran'la birlikte şöyle bir karar aldık. Her on bölümde bir haritayı bir, yeni bir yenilik gelecek.
Yani siz de benim anladığım gibi anlamayın. Ben, ben bir değiştirmeyeceğiz.
Aynen, map'i bitirmeyeceğiz. Baran al, odun topla. Ya bizim bu evi bitirmemiz lazım.
Aynen bizim önce aslında benim bu benim aklımda de, değirmen vardı ama.
Ama onu onuncu. Ya niye söylüyorsun ya?
Sen söylüyorsun.
Onu onuncu bölümü özel yapacağız. Ama Creative'den yapacağız hepsini tabii.
Yok lan.
Öyle yapalım ya.
Kreatifden ne yapıyorsun?
Creative'den yapalım.
Aga benim, benim orada sabah böyle çekmiş. Ben nerede olduğumu denizin altından başladım. Ben deniz...
Her videoda facecam olmasını istemiyorsanız videoya like atın. Duydun mu bana? Çüş lan, bir altmış dörtlük bir de yirmi dörtlük odunum oldu oley.
Aga ben denizin ortasındayım. Allah kanka bak bir denizin ortasındayım.
Hani la ben seni göremeyeyim. Güneş batıyor. Tam şu dağın arkasından battı arkadaşlar. Tam şu.
Ben bir öleyim aga.
Keşke facecam daha büyük olsa Baran da gelirdi. Şimdi karşı tarafı nasıl yapmışız? Karşı tarafa koymamışız. Onun için direkt burayı kapatıyoruz. Evet ama olmadı. Oğlum lan bir tane çevrilmemiş lazım bana. Bana sadece bir tane. Gelirsen.
Öldüm.
Şimdi nerede bu?
Alaktayım, seni görüyorum.
Şurada inelim. En iyisi biz şuraya bir ne yapalım?
Kurt.
Çevrilmiş alalım. Yani evin e, pencereleri mi desem? Evin çitleri bitmeden. Çitler, evin çitleri bitmeden de bu şey bitebilir yani. E, ev bitmiş sayılabilir. Hatta abi eve e, çit koymayalım değil mi? Cam da koymayalım. Hiçbir şey koymayalım eve.
Neden aga?
İşte. Bilmiyorum.
Bence koyalım yani.
Koymayalım ya.
Ya da bilmiyorum aga nasıl yapacağız ki? Gel ben sana şuradan bir dur, ben şu yirmi üçlükte birazcık yapayım en iyisi.
Oğlum.
Birazcık oyunum kasıyor.
Benimki hiç kasmıyor valla.
Kendi kendine hareket etti şu anda.
Aslında tam tersi olması lazımdı. Seninkini kasmayıp benimki kasması lazımdı ama.
Öyle olmadı bana.
Ha.
Öyle olmadı.
Öyle oluyor. Map'i açan da ka kasmaz.
Birazcık yapalım artık. Bayağı bir
Aga biz tarla yapacağız değil mi?
yapacağız yapacağız. Kanka otuz dokuz tane çit yaptım.
Tamam kanka, sen onları yerleştirmeye başla.
Ee,
Aga ben de buradan bayağı bir toprak topluyorum. Toprağı ne yapacağız derseniz orada bir maden var ya. O madeni kapatacağız.
oraya kapatacak. Oğlum bir tane çevrilmemiş odun, ay, çevrilmiş odunum kaldı biliyor musun?
Şu madeni kapatmak istiyoruz biz burada. Keşke bende de ben, bende de mobzer olsaydı da
Keşke. Ama çift facecam yapamazdık yine de.
yani en azından ben de videoda olurdum.
Ben
Hemen geliyorum arkadaşlar.
ben de facecam'den güzel görünmüyor olabilirim ama pardon. Çok pardon. Çok. Baran neredeyse evin yani yüzde ellisi falan, aynen yüzde ellisi oldu. Birazcık çit yapabiliyorum.
Aga maden neredeydi o?
Ana!
Oldu lan.
Çit yapacağıma çit kapısı yaptım ya da.
<laughs>
Olsun. Oğlum biz bu kadar çok fazla Minecraft şeyi çekiyoruz da keşke bu bunun Minecraft'la ilgili bir ismi olsaydı bu kanalın bari. Değil mi?
Aha.
beş dakika olmuş bu arada bana.
Bekle istiyorsan videoyu.
Hayır, bekletirsem gider. En iyisi ilk önce bölümü bitirelim, ondan sonra devam edelim. Şimdi Baran, benim bana lazım olan şey odun.
Ya ne yapayım? Benim işim var.
Şimdi yerim şimdi seni. Ulan evsiz kaldık lan.
Ya.
Normalde bizim ilk bölümden bir tane ev yapmamız lazımdı.
Öyle. Ama altıncı bölüm oldu, hala ev, ev yapıyoruz şaka. Adamlar her bölüm ev yaptı.
Aslında
Biz altı bölümde bir ev yapamadık.
biz daha bir... Aynen. Birazcık ben odun toplayacağım.
Ben de toprağı toplayacağım.
Gel bili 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 bili. Oha Baran, oha. Oğlum birazcık da benim ağzıma var lan var. Vesken var ya.
Ağzıma verin lan.
<laughs> Odun.
Ağzıma ver.
Yani elime ver. Yok ama o anlamda değil.
Aga senin kafan büyüyor.
Oğlum videodayız. Ben de. Neyse arkadaşlar, bu videonun daha sonra ya
Ay lan.
yemeyeceksin değil mi? Ya oğlum.
Yiyeceğim tabii ki de. Sıcak bir sosu biraz.
Kahvaltı geldi.
Oy. Ben orayı kapatırım arkadaş. Ben Minecraft'ı toprakla kapatacağım. Çölleri bile.
İşte mantık.
Burası kalmış. Tamam aga. Kapattım. Odaları ayırmamışsın.
Aa, unuttum lan.
Lan benim hiçbir şey yap.
Allah düştüm lan.
<laughs> Benim eve hiçbir şey ya yapmamışsın.
Oğlum benim tarafa sanki bir şey yaptım da.
Abi bunlar ne? Bende hiçbir şey yok.
Tamam yapacağım abi. Git, git birazcık odun topla be. <laughs> Oğlum ben senin var ya.
Hmm.
Oğlum dur lan, ben de. Arkadaşlar ben hemen geleceğim. Sıcakmış.
Arkadaşlar biz yemek akşamı video çek çektim böyle oluyor. Oyunu oyunu bırakıp yemeğe.
Hadi devam edelim. Yo oğlum ama artık yeter.
Açık oğlum ne diyeyim? Arkadaşlar sabah uyandığımızdan beri sadece video çekiyoruz.
Aynen. Baran. Abi tamam. Oğlum bari videonun ortasında yapma.
Kaç dakika oldu?
dokuz.
Kaç?
Oğlum biz bu bölümde de bitiremeyiz. Arkadaşlar var ya biz bunu e, video harici yapalım artık yani. Aga. Video harici evi bitiririz kesinlikle Survivor'da. Şimdilik ben videoyu bitireceğim. Zaten on dakika oldu.
Hayır daha değil.
on dakika oldu.
E daha dört dakikamız var.
<sighs> Anladın değil mi?
Anlamadım.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay. Hayır dur. Videoyu like atmayı, abone olmayı ve hatta ve hatta paylaşmayı unutmayın. Ve